Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda MSI'nin iş ve verimlilik serisinden MSI Prestige 14 EVO A12M laptopunu inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa da video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. MSI Prestige 14 EVO modeli iş hayatında kullanım ve verimlilik esas alınarak şık ve performanslı bir laptop taşımak isteyenler için tasarlanmış. İki renk seçeneği var: karbon grisi ve taş mavisi. Açık konuşmak gerekirse uzun zamandır siyah laptop kullanmayan biri olarak ben böyle koyu renkleri pek sevmez oldum. O yüzden bu maviyi çok sevdim. Adındaki 14'ten anlayabileceğiniz gibi 14 inçlik boyuta sahip. Tam ölçüleri ise 319, 219 ve 15.9 mm şeklinde. Normalde hiçbir laptopu tartmam ama bu laptop yok gibi bir şey olduğu için tartmak istedim. Ağırlığı hepi topu 1 kilo 215 gram. İşin içine adaptörü de katarsak çantanızda toplam 1,5 kilo civarında bir ağırlık taşımış olacaksınız. Bu ağırlık bile değil aslında. Yeri gelmişken adaptör iki parçalı, biri fiş bölümü, diğeri ise adaptör kısmı. Adaptör 65 Watt ve son derece küçük. Ve artık evrensel hale gelmeye başlayan tip C üzerinden şarj olma bu cihaza da eklenmiş. Bu arada Prestige 14 Evo 3 hücreli bir pile sahip ve 8 saate kadar kullanım sağlıyor. Arka kısmı devam edelim. Tek bir soğutma fanına sahip ve o da alttan bakıldığında solda yer alıyor. Harici bir ekran kartı yer almadığından bu fan ve soğutma kanalları sisteme oldukça yeterli geliyor. Laptop kapak mıknatısları oldukça güçlü. Bu nedenle tek elle açmak çok zor. Hele ki hafif de bir cihaz olduğundan bu iyice zorlaşıyor. MSI laptopların pek çoğu 180 derece açılabiliyor. EVO 14 modeli de yine tamamen açılan versiyonlardan. Bununla beraber üst kapağın altında konumlandırılan birer ayak sayesinde laptop kapağını açtığınızda 5 dereceye kadar klavye havaya doğru kalkmış oluyor. Bu da size daha ergonomik bir klavye kullanımı sağlıyor. Basit ama etkili bir yöntem. Teknik özellikleriyle devam edelim. İçinde Intel 1280p işlemci var. Bu işlemci 3.6 GHz ama 4.8'e kadar çıkabiliyor. Ayrıca 14 çekirdek ki bunların 6 tanesi performans, 8 tanesi verimlilik çekirdeği ve 20 thread. Harici bir ekran kartı kullanmıyor. Bunun yerine işlemci içindeki Intel Iris Xe grafik kartını kullanıyor. Bu da bu cihaz için oldukça yeterli diyebiliriz. 16 GB LPDDR4 4266 MHz RAM ki 32'ye kadar çıkabiliyor ve 1 TB NVMe M.2 Gen 4 PCI SSD ile birlikte geliyor. İçindeki SSD Samsung'un performans SSD'lerinden. Kağıt üzerinde bu SSD için 7000 MB bölü saniye okuma, 5100 MB bölü saniye yazma hızı olduğu belirtiliyor. Ben yaptığım testte biraz daha düşük bir hız elde ettim ama test koşullarına göre illaki değişecektir. Zaten 6350'ye 4865 bile mükemmel bir okuma yazma hızı diyebiliriz. Portlara devam edelim. Sol tarafta iki tane Thunderbolt 4 portu yer alıyor. Bu portlar aynı zamanda şarj için de kullanılabiliyor. Hatta tip C'den şarjı destekleyen bir monitör kullanırsanız hem görüntüyü aktarıp hem de laptopu şarj edebiliyorsunuz. Bununla beraber çalışma ışığı ve şarj ışığı da sol tarafta yer alıyor.
Sağ tarafta bir tane USB 3.2 Gen 1 tip A portu ve solda da ses kulaklık jack olarak kullanabileceğiniz 3.5 mm'lik bir jack mevcut. Ortada ise microSD ya da diğer ismiyle TF hafıza kartı okuyucusu mevcut. Fotoğrafçılar genelde pek TF kullanmasa da özellikle iş insanlarının telefon veya tabletlerindeki kartları okuması için oldukça iyi bir tasarım. Hatta MSI çoğu yeni laptopuna artık UHS-1 destekli kart okuyucu koyuyor ki veri transferi için uzun süreler beklemekle uğraşılmasın. Çünkü vakit nakittir. Klavye ile devam edelim. Klavye siyah ama kopkoyu bir siyah değil. Kasa ile uyumlu bir siyah olmuş. Ayrıca bu klavyede arkadan aydınlatma kullanılmış ve 3 kademeli olarak ayarlamak mümkün. Bununla beraber MSI Center Pro uygulamasını kullanarak 10 saniyede ışığın kapanıp dokununca açılmasını ayarlayabilir veya hep yansın şeklinde ayarlayabilirsiniz. Klavye özellikle yazı yazan kişiler düşünerek tasarlanmış olacak ki tuşlara basma hissi çok yumuşak. Kötü seslere sahip değil. Klavye üzerinde güç tuşu dahil 5 tuşun üzerinde ayrı ayrı ledler mevcut. Böylece neyin açık neyin kapalı olduğunu görmek çok daha rahat oluyor. Oldukça büyük bir touchpad var ve kullanması son derece keyifli. Parmağınızı üzerinde gezdirirken sanki saten bir kumaşta gezdiriyormuş gibi oluyorsunuz. Bu da size takılma yapmadan touchpad'i kullanma imkanı sağlıyor. Ayrıca touchpad üzerindeki parmak izi okuyucu ile çok daha güvenli bir şekilde oturum açabiliyorsunuz. Bununla beraber Windows Hello veya PIN ile oturum açmak da mümkün. Hatta ve hatta FIDO2 yetkilendirmesiyle desteklenen sitelerde de biyometrik olarak oturum açabilirsiniz. Çerçeve alt kısmı bir parmaktan biraz daha kısa ve MSI logosu da hayalet logo şeklinde yer alıyor. Böylece gözü yormuyor. Yan kısımdaki ekran çıtaları ise oldukça dar. Üst kısımda webcam, mikrofon, antenler gibi bazı donanım ögeleri yer aldığından yan çıtaların iki katı kadar diyebiliriz. Bu arada anten demişken cihazda Wi-Fi 6E desteği ve Bluetooth 5.2 mevcut. Özellikle Wi-Fi 6E destekli bir modem ve iyi bir internetiniz varsa sonuna kadar bu hızı sömürebileceğiniz bir laptop olmuş oluyor bu. Webcam testiyle devam edelim.
Herhangi bir mikrofon vesaire bir şey yok. Direkt olarak hem görüntü hem kaydı web kamerasıyla alıyorum. 720p'lik bir webcam var. Standart görüşme için oldukça yeterli. Bir toplantı yapıyorsanız ya da işte bir topluluğa Zoom benzeri bir seslenme yapacaksanız gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Ekranın 14 inç olduğunu söylemiştim. Çözünürlük olarak ise Full HD yani 1920 1080p. IPS seviyesinde olan bu monitör %100 sRGB desteğine sahip. Ayrıca 300 nit parlaklığında ve düşük güç tüketimi de var. Renkler de oldukça iyi. Küçük bir ekran olmasına karşın her şeyi son derece rahat ve net olarak görebiliyorsunuz. Her ne kadar belirtilmemiş olsa da yanlardan bakmak istediğinizde yaklaşık olarak 170 derece civarından sonra görüntüyü görmek zorlaşıyor.
Diyebilirsiniz ki bu laptopta HDMI port yok. Evet yok. Çünkü artık yeni nesil laptoplarda Thunderbolt port olduğu için görüntüyü direkt olarak tip C girişli bir monitöre gönderebiliyorsunuz. Eğer tip C'li bir monitörünüz yoksa bir çevirici yardımı ile de HDMI kullanmak mümkün oluyor. Ses kısmı ise beni iyi anlamda şaşırttı. Altta iki tane 2 wattlık sesi sağa sola doğru veren hoparlör mevcut.
Notebook'ta bir şarkı açacağım ve böylelikle sesin ne kadar iyi, kötü ya da yüksek, alçak olduğunu birlikte duyabileceğiz. Hemen başlatayım. Bu arada müzik ses seviyesi %80'de, %100 açtığımda tizlerde ufak ufak bile cızırtılar duymaya başlıyorum. O yüzden daha aşağıda tutmaya başladım. Açık konuşmak gerekirse tabii ki böyle bangır bangır bas veren bir ses sistemi değil. Tabii ki o yapıda da bir cihaz değil. Ancak ses seviyesinin yüksekliği gayet başarılı. Aşırı derecede açmadığınız sürece sesi herhangi bir tizlerde de bir sıkıntı yaşamıyorsanız bu gibi bir ortamda, yani bir oda içerisinde veyahut da nispeten bir salon içerisinde diyelim 30 metrekarelik bir alan içerisinde oldukça yeterli bir ses seviyesine sahip.
Gelelim bu laptopta yer alan iki önemli güvenlik teknolojisine. İlki MSI'nin Tile ile ortaklık yaparak kullanıma sunduğu laptopu veya telefonunuzu bulmanızı sağlayan bir sistem. Bu hem donanım hem de yazılım bütünü olduğu için normal bir laptopu kurup kullanamıyorsunuz. İlla ki bu donanıma sahip olan MSI cihazlardan birini kullanmanız gerekiyor. Tıpkı AirTag gibi çalışan bir sistem hem donanım hem de yazılım öğesini içinde barındırdığı için rahatlıkla çalışabiliyor. Yani ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bu özelliği açmak için öncelikle MSI Center Pro uygulamasından Tile aktif etmeniz gerekiyor. Ardından yüklü olan Tile uygulamasını açarak kayıt yaptırmanız ve adımları takip etmeniz yeterli oluyor. Sonrasında bu uygulamayı iOS veya Android telefonunuza kurup bilgisayarı bula bastığınızda size yerini ekranda yaklaşın şeklinde gösteriyor ve gibi oldukça yüksek bir ses çıkarıyor. Bu sistemin çalışması için bilgisayarın pili olması şart. Açık olmasına gerek yok ama pili mutlaka olmalı. Yani olur da çalınırsa ve bilgisayarın pili sökülürse maalesef bu uygulama kullanılamıyor. Bu uygulama aslında ofiste veya evde bilgisayarın yerini kaybedenler için daha ideal. Ama bununla beraber 72-76 metre civarında aygıtınızı bulabiliyorsunuz. Bu arada oldu da cep telefonunuzu kaybettiniz, bilgisayarınızdan da cep telefonunuzun yerini bulabiliyorsunuz. Ayrıca menzil dışındaysanız da son konum bilgisine erişebiliyorsunuz. İkinci güvenlik önlemi ise Tobii iChip adında bir donanım yazılım bütünü. Bu sizi veri hırsızlarından ve röntgencilerden koruyor. Tobii iChip bir donanım ögesi olduğundan sadece bu donanıma sahip olan bilgisayarlarda bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Bu donanımı kullanmak için ise Tobiware isimli uygulama size yardımcı oluyor. Tüm ayarları yaptıktan sonra neler olduğunu birlikte bakalım.
Uygulama açıkken webcam sürekli olarak yüzünüzü taramaya başlıyor. Tabii ki bu taramayı kızılötesi olarak yapıyor. Olur da kafanızı uzun süreli çevirirseniz, yani gözleriniz ekranı görmeyecek konuma gelirse ekran flulaşıyor ve eğer ayarladıysanız da ekran kararıyor. Ekrana baktığınız an her şey normale dönüyor. Olur da bilgisayarın başından kalktınız, o bizim adam kalktı deyip hemen ekranı kapatıyor ve karartıyor. Olur da bilgisayarın başına başka biri oturursa ben seni tanımıyorum kardeş deyip ekranı açmıyor. Hatta ve hatta siz ekrana bakarken ikinci bir kişi de ekrana bakıyorsa yine ekranı karartıyor ve size röntgenci uyarısı veriyor. Özellikle kalabalık ofis ortamlarında gizli veya önemli belgeler üzerinde çalışıyorsanız bu özelliği kullanmak elzem olacaktır. Ancak şunu da belirtmem gerek, bu uygulamada webcam sürekli olarak çalıştığı ve kızılötesi tarama yaptığı için pil sürenizi etkileyecektir. Son olarak hızlıca MSI Center Pro uygulamasından da bahsedeyim. Bu uygulamada temel olarak laptopun istatistiklerini görebilir ve performans iyileştirmelerini yapabilirsiniz. Hatta akıllı performans ayarını seçerseniz sadece eklediğiniz uygulamalar açıldığında bilgisayarınız performans moduna geçer. Böylece normal kullanımda minimum güç tüketimi ve sessizlik sağlarsınız. Bununla beraber eğer gürültülü bir ortamda bir toplantı yapma ihtiyacı duyarsanız mikrofon gürültü engelleyici özelliğini kullanarak çok daha verimli bir ses elde edebilirsiniz. Ayrıca driver ve kullanılan yazılımlar konusunda canlı güncelleme özelliğini kullanmak her zaman güncel kalmanızı sağlar ve sorun yaşama ihtimalinizi en aza indirir. Özellikle iş insanları için tasarlanmış olan MSI Prestige 14 EVO modelinin her yerinden kalite ve performans fışkırıyor. Benden tam puan almaya başaran nadir laptoplardan biri oldu. Bu arada laptopun fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Bu videomuzda MSI Prestige 14 EVO A12M modelini inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.